Köşeleri tutun.
Madem oynamak istiyorsun.
Çekilin yolumdan. Görüş kısıtlanıyor. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Ah siktir o.
Ben 127 ya.
B koşar, Reyna B koşsun.
B döner bunlar ya.
Sejuani.
Titriyecekler. Dostlarımı yok edemezsiniz. Kör ahmaklar. Kör ahmaklar. Spike B'de düştü. Spike yerleştirildi.
Helal.
Şimdi eğlenme sırası bende.
B'de düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Helal. Çöç otur yerine otur. Ha tamam. Okey. Eline sağlık.
Eyvallah kanka.
<coughs> Seç ben sana alsana, ben sana diğer atayım.
Sağ ol.
Çanak var bir tane. 47.
Abi.
Helal.
Spike A'da düştü. Dolduruyorum. Spike burada.
Çanak olabilir.
A'da düşman görüldü.
Duman indi.
Bir çanak bir sağda ya.
Main 1 çanak 1.
Main bir
140.
Yerde kal.
Çanak mıydı?
Buldum seni.
Sezon bitiyor 6 gün sonra.
Aynen.
Bitirdim ya.
Yaklaştıysa.
Kardeş.
Şimdi deşi nereye attım ya?
Çanak boş muydu?
Tek oynayabiliriz büyük ihtimalle.
Ya var ya deşi atmasam oraya kanka. Harbiden el daha alırdım.
Dönerler mi?
Bilmiyorum, zorluyor gibi ama. Zorlamıyor.
Ben A'dayım. Ama Phantom var. Yakın olmam lazım.
Arkadan anti wall atmışlar herhalde. O ne öyle?
Bravo.
Yukarı bakıyorum ben.
Helal.
Spike B'de düştü.
OP'ya.
Spike burada.
OP kanka tutuyor musun?
Bir var mı?
Son 30 saniye.
Sevleme oynar o OP ya. Ya da oradan pikliyordur bak. Orada orada.
Kaç saniye var?
Gel.
Senin için.
Vuramazlar zaten, iş yapmayın.
Bir düşman.
Helal lan. O OP alsana, OP alsana.
Dinlensin. Ben ortalığı toplarım.
Benim OP'imi çarpmışlar dayı.
Savaşmaları çok normal. Ama boşuna.
Dur bir A'dan bir pikleyeyim mi bak şimdi izle bak.
Sen A'ya bak kanka. Bunlar bir A bir B yapıyor, ben çözdüm.
Ya deşi karşıya attım yanlışlıkla. Yoksa var ya orayı.
Hatta çanaktan kesin gelen oluyor. Çanaktan da pikleyebilirsin.
Sen çanağa vuruyorsun ya.
Ben geçiren
O kadar da kötü değil ya.
Hayır istesene lan Kayo.
Şey yere attım artık.
Ha.
Üçü sindirildi.
Bak
Bomba atıldı.
Çanak geliyor tekrar.
Flash bombası.
Abi ben alışamadım bu körlere ya.
Sızmış olabilir.
Bakın şimdi.
Şey tabii. Helal.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Merhabalar.
Spike A'da düştü. Burası. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ne diyorsun ya?
Tabanca.
Helal be.
<laughs> Helal olsun.
Gözlerim kapalı da yaparmışım.
O operatör aldığımıza değdi.
Yere yığılırsam tekrar başlatın.
Kanka oynarım.
Adam yargıda attı.
Beni hurda çevireni öldürürüm. Teçhizat gerek.
Drop çıkar mı herhangi birinden?
Teşekkürler.
Eyvah.
Ama baş. Geçen sezon 300 maç atıp Plat 2'de stack kaldım. Bu sezon 50 maçta Diamond'a çıktım ama.
Merhabalar.
Ben daha çıkamadım. Senin geçen sezon yaşadığın
300 maçta nasıl plat kaldın? <laughs>
Kanka 300 maçın 150'si lose, kanser.
Acımak yok.
25-30 vuruyorum, kaybediyorum.
Kör atıyorum.
Gözlerini kapatalım. Görüş kısıtlanıyor. Burası. Çekilin yolumdan.
Sana şey.
Ananı bu ne yapıyor burada?
Ayakta ne görecekler ki?
Agresif tutmayacağım bu sefer ya, site'deyim.
Buraya bakıyorum.
Ben suya gidiyorum. Ama boş bakıyor kafam geceleri.
Eğil.
Arka var. İki geliyor arka Reyna. B B B B.
B'de düşman görüldü.
Sage'in oradan sızıp beni kaldırması. İp çıktı bu arada.
OP 40.
<clears throat>
İki kişisiniz ona göre oynayın.
Son 30 saniye.
Ultini kurarken bozabilirsin.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi. Kuramaz, kuramaz, kuramaz.
Son 10 saniye.
Helal.
Bu da sonuncusuydu.
Kayın internet gitti herhalde.
Kayo taşıdı ya maçı.
<laughs> Silah attık bir daha mı?
Hı.
Allah bereket.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Aa var.
A'da düşman görüldü.
Hızlı oynuyor. Tank ne yaptı?
Nasıl vuramadım ya? CTRL'e bastı amına koyayım.
A'da düşman görüldü.
Tam ortada. Duman indi.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Birime yazdım kili ya.
Gelin.
Ayakta kalan son.
O ne lan?
Kanka.
<laughs>
Neredeydi?
Şeyde yukarıda.
Son 30 saniye.
Yukarı yattı.
Döner mi ki?
Bilmiyorum. Buraya oynayacak, buraya oynayacak.
Son 10 saniye.
Fake atmaz.
Spike yerleştirildi.
Helal lan. Bu 4 kişi daha mı görünüyoruz? Saçlarımdan.
Kanka takımlar eşit olsun diye Kay oyundan çıktı. Çok güzel oldu.
<laughs> Oğlum ben kolay win istiyorum. Sikerim ya. Niye Diamond'a çıkamıyordum anladın mı şimdi?
O,
<laughs>
o zaman Juvantep sana gelsin.
Yarraydık o zaman.
Ama bana bir şerif skin at acil.
Teçhizat lazım. Yakalayamazsınız ki.
Oy en sevdiğim.
Abi bizde armor da var değil mi?
Dolduruyorum.
Fake dash.
Orada.
Arkalayacağım.
Ay vursam ay demek. Gel gel A'ya gel siktir daha ya.
Gel gel dönelim. Hızlandır Jet hızlandır.
Dönüyor, dönüyor, dönüyor.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Tertemiz.
Ben daha ne yapayım?
Sadece hızlı oynayıp ilk pike düşmeyin. Yani 5-3 başlamayalım. Ne yapıyorsun lan? O zaman dur şöyle yapayım.
Ey. <laughs>
<laughs> Bulsa sesleniş yapıyordu.
Dolduruyorum.
Lan buraya öldü, buraya oynuyor. Buraya oyna.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor. Duvar kuruldu. Burası.
Ne oluyor amına koyayım?
Birim buraya da vur lan. 117 kilo.
Bir düşman kaldı.
Öyle lan size.
Kanka bu sen misin?
Hı. Kör atsana.
Ne görecekler?
Ananı sikeyim. Yalana gittik. Köre güvendim ya. Niye köre güvendim ki?
Silindi.
Helal.
İyileştiriyorum.
Anam buraya gel lan.
Ayakta kalan son oyuncu. Sahtekar görevin daha bitmedi. Ultim hazır.
Kuvvet işareti burada. Duman indi.
Bir düşman kaldı.
Bitti gitti. Dibine.
Ne oluyor?
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam yana yana geldi lan.
Ultim hazır. Kuvvet işareti burada.
Evet. Çok ya. Helal.
Spike B'de düştü.
Spike.
Bir düşman kaldı.
Bak benim MVP gidiyor, sikerim ha.
Son sayı. Bitirelim şu işi.
Umudumu kaybeden
Burası.
Seç kanka, kırıya
saçlarımda gözlerimden ben de yiyorum sözlerimden senden benden bahset.
O ne lan?
Orada.
Aynısı değil mi baksana? Bak elimdekinin aynısı.
Benziyor.
<clears throat>
Bakın şimdi.
Helal lan.
Görüş kısıtlanıyor.
Biz buraya girdik ha.
B'de düşman görüldü.
Kur kanka artık. A'yı çift atmayın amına. Kur kur A'ya geliyorum ben, kur.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ah be.
Kanka bak o spike'ı düşürüp bak satmayın bak.
Bela atıyor.
Dayı spike.
Bir düşman kaldı.
İlla MVP olacağım diyor.
Saldıranlar kazandı.